Masal sana hediye var.
Baş.
Paket var sana. Bakmak ister misin? Ama kitabını kaldır. Ver bakalım. Kim almış sana bunları?
Güzel.
Selda teyzen almış. Hadi masanı kaldırıp bunlara bakalım mı?
Evet.
Tamam.
Wow.
Hadi aç bakalım. Elif Masal, çok güzel hediyelerim var. Peki sen bunları beğendin mi?
Evet. Wow. Vay!
Çok güzel çubuklar varmış.
Wow!
Döndür bakalım. Şimdi bunlarla ne yapacaksın?
Hey.
Ev mi?
Evet. Aa, bunu yapıyordum.
Wow, beğendin mi? Peki bunlar hangi renk?
Hmm, ya yok.
Yellow yani sarı mı?
Evet, yani şöyle.
Wow, hadi onları aç bakalım. Elif Masal uzun bir çubuk yapıyor. Bak, ben kırmızı bir kare yaptım.
Ben de kendime
Sen ne yapıyorsun?
Erkek baktım.
Kule mi yapıyorsun?
Harikalı basmam. Oyuncak bıktım.
Hmm, ben üçgen kare yaptım.
Eski kaya.
Elif Masal, bu yaptığımız şeyin adı ne?
Hmm, eski.
Üçgen, peki bu?
Hmm, kaya.
Yuvarlak.
Kaya.
Peki bu?
Kaya.
Kare. Peki kare hangi renk?
Hmm, ee, kırmızı.
Kırmızı neydi peki?
Geç.
Red.
Bana geç.
O da red.
Ben de kız.
Peki bunda kaç tane renk var? Hangi renkler var? Say bakalım.
Bir, iki, üç.
Renklerini söyle.
Üç, dört, beş, altı,
Biraz sesli söyler misin? Arkadaşların da duysun.
blue, green, kırmızı, yes.
Baş. Şimdi öbür kutunu açalım.
Bu.
Peki hadi başlayalım ona.
Ben açacağım.
Elif Masal, şimdi yeni hediye paketine hazır mısın?
Hadi.
Heyecanlı mısın?
Açıktı.
Olsun, ver takalım onu. Sonra takarız. Heyecanlı mısın?
Güzelliyorum.
O zaman gelsin mi?
Geldi.
Hadi. Bir,
İki, Üç.
Oley!
Şimdi
Evet, şimdi bakalım, aç kutunu.
Vay. Bu.
Uhu.
Vay. Işık açamadım. Kaydım.
<laughs> Hadi şimdi oyuna başlayalım.
Hadi ver bana. Evet, hadi
Ağzını aç önce. Aç paketi.
Işığım. Açtım. Nane yiyeceğiz.
Wow, Elif Masal. Buna hadi başlayalım. Dök bakalım içindekileri. Önce içindekileri dök, sonra kullanmayı deneyelim. Çıkart içindekileri.
Vay.
İki taneymiş. Onlar ne?
Bulma. Gitti başka. Böyle.
Hadi bakalım dizelim bunları. Hadi oyunu başlayalım. Önce bir tane blue. Bu?
Hmm, Jack.
Hayır.
Değil mi?
White.
Vay. Kalkamadım. Bana hangisi nerede?
Koy bakalım onu da.
Buraya.
Wow, hepsi bitti. Hadi döndür bakalım. Wow.
Yemek vardı artık.
Yemek yeme masası gibi değil mi? Elif Masal, şimdi bu atı düşürmeden bunlarla vuracağız. Bir tane sen, bir tane ben. Hadi başlayalım.
Bu.
Hadi bakalım. Kes.
Söyle anne.
Sıra annede. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Sıra masalda.
Hı. Hadi. Şimdi anne de. Şimdi de ben.
Şimdi masalda. Evet.
Şimdi de anne.
Masalda.
Şimdi ben mam yapayım.
Huu, şimdi annede.
Şimdi anne de.
Şimdi masalda. Evet, annede. Anne yandı. Anne yandı. Elif Masal kazandı.
Hadi de.
Hadi bir daha oynayalım.
Gelin.
Arkadaşlar bir daha deyin.
Kanalıma abone olun de.
Kanala abone olun.
Buraya bakarak söyle.
Abone olun.
Öpücük at parmakla. Bay bay.
Bye bye. Şimdi bir daha yapacağız.